Herkese selamlar, sevgiler. Ankara'dayız bugün. Ee, şöyle abimizin petekleri dağılmış. Buralar falan kırılmış. Şimdi şöyle attık bunları, sıfırını takacağız. Ürünümüz orijinaldir. Montajını yapacağız. Bunu da sökerken şuradaki tırnaklara basılması gerekiyor. Her seferinde söylüyoruz. Bu tırnaklara basmadan bunu sökemezsiniz. Yani sökerseniz de kırarsınız. Ona da nereden basılıyor? Şurada içeriden. Şöyle gözüküyor tırnaklar. Bu tırnaklara basıp öyle sökülüyor bu. Yani bunu tırnaklara basıp bunu bir tel yardımıyla çekmemiz gerekiyor. Hadi montajını yapalım. Montajımızı da yaptık. Montajı yaparken direkt oturtuyoruz. Ama önce üstü, üstleri oturtuyoruz. Oturtturduktan sonra burada çeltikleri var. O çeltiklere özellikle şöyle göstereyim. Şu çeltiklerin oturduğuna, yani delik yerlerine denk getirmesine dikkat edilmesi gerekiyor. Bunu oturtturduktan sonra alttan çıt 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 bastırıyoruz. O tırnaklar yerine oturuyor. Profesyonel şekilde oturdu zaten. Şöyle gayet güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun.